Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları'yla T Y T iki bin yirmi altı yaz kampımız genel yetenek problemleri Ösym üç testiyle devam ediyor. Gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ne demiş arkadaşlar? Ahmet, Bora, Cemal ve Deniz adlı sporcular iki aşamalı bir koş-, koşu yarışmasına katılmıştır. Bu yarışmada birinci koşuyu ilk üç sırada tamamlayan yarışmacılar ikinci koşuya katılmaya hak kazanmıştır. Bu koşullarda sporcuların sıralamalarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ahmet her iki koşuya da aynı sırada tamamlamıştır. Birinci koşuyu Bora, Cemal'den hemen sonra ve Deniz'den hemen önce tamamlamıştır. İkinci koşuyu Cemal Ahmet'ten önce tamamlamıştır. Buna göre birinci ve ikinci koşudaki birinci sıralamada sırada tamamlayan sporcular aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi birinci koşu, ikinci koşumuz var arkadaşlar. İkinci koşuya üç kişi katılmış. Birinci koşuya arkadaşlar bu beş sporcudan beşi de katılmış. Şimdi biz burada bir sıralama yapacağız arkadaşlar birlikte. Şimdi Ahmet her iki koşuya da aynı sırada tamamlamış. Demek ki Ahmet arkadaşlar iki koşuya da katılmış. Her iki koşuyu da aynı sırada tamamladığına göre demek ki ikinci koşuya da katılmıştır Ahmet. Birinci koşuyu Bora Cemal'den hemen sonra ve Deniz'den hemen önce tamamlamıştır. İkinci koşuyu da Cemal Ahmet'ten önce tamamlamıştır. Yani Cemal de katılmış arkadaşlar. Ve Cemal neydi arkadaşlar? Ahmet'ten önce tamamlamıştı. Şimdi birinci koşuyu Bora Cemal'den hemen sonra ve Deniz'den de hemen önce tamamlamıştı. E şimdi o zaman arkadaşlar burada bir sıralama yapacak olursak. Şimdi ikinci koşuyu Cemal Ahmet'ten önce, birinci koşuyu Bora Cemal'den hemen sonra. Şimdi herhangi bir yere Bora koyduğumuzda Cemal bundan sonra ve Deniz'den de hemen önce. Deniz'den de hemen önce şöyle, altta şöyle bir sıralamamız var arkadaşlar. E Cemal katılmıştı. Ahmet de koşuya, koşuya katılmıştı arkadaşlar. O zaman ne geliyor arkadaşlar otomatikman? Burada hiç bilgimiz olmadığı kim var? Engin var. O zaman Engin yarışmayı birinci tamamlasa, Ahmet ikinci tamamlasa arkadaşlar. Engin o zaman arkadaşlar ne oldu şimdi? Sıralamamız şöyle olsa C, B, D diye tamamladı. İkinci koşuyu Cemal Ahmet'ten önce tamamlamıştı. O zaman ikinci koşunun lideri Cemal'dir arkadaşlar. Üçüncümüz de Engin'dir. O zaman arkadaşlar ne oldu? Birinci koşumuzu Engin, ikinci koşumuzu Cemal tamamlamıştır. İkinci sorumuz arkadaşlar. birden yirmi beşe kadar tam sıralarıyla numaralandırılmış yirmi beş tane eş kareden oluşan yandaki şekilde birer kenarları ortak olan kareler komşu kareler denir. Başlangıçta bir numaralı karede bulunan bir karınca her adımda bulunduğu kareye komşu ve bulunduğu karenin numarasından büyük numaralı karelerden en küçük numaralı kareye gitmektedir. Bu şartları sağlayan kare olmadığında karınca bulunduğu karede durmaktadır. Buna göre karınca en son kaç numaralı karede durur demiş arkadaşlar. Şimdi birde başladı arkadaşlar. birden büyük en küçük üçe geçti. Sonra üçten büyük en küçük on ikiye geçti. on ikiden büyük en küçük arkadaşlar on yediye geçti. on yediden büyük arkadaşlar en küçük kendisine komşu olan yirmi üçe geçti. yirmi üçten büyük en küçük geçebileceği herhangi bir yer olmadığı için arkadaşlar yirmi üçte durdu karıncamız.
Ali, Berna, Caner, Dilek, Ercan ve Fatih isimli altı öğrenci ikişer kişilik üç sıraya oturacaktır. Aynı sırada oturmak isteyen öğrenciler aşağıdaki şekildeki gibi doğru parçasıyla gösterilmiştir. altı öğrencinin her biri aynı sırada oturmak istediği öğrencilerden biriyle aynı sırada oturmuştur. Buna göre Ali aşağıdaki öğrencilerden hangileriyle aynı sıraya oturamaz demiş arkadaşlar. Şimdi Ali arkadaşlar Ercan'la aynı sıraya oturup burada gördüğümüz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ali, Berna ve Caner'le aynı sıraya oturabilir mi? Berna ve Caner'le aynı sıraya oturabilir. Berna ve Dilek'le aynı sıraya oturabilir mi arkadaşlar? Evet, oturabilir. Caner ve Ercan'la aynı sıraya oturabilir mi? Caner'le Ercan'la aynı sıraya oturduğunda arkadaşlar, bakın burada ne oluyor? Berna'nın oturabileceği arkadaşlar istediği herhangi biri kalmıyor. O yüzden cevap C şıkkı. Burada Berna'da bir olumsuzluk doğuyor. Bir oyun için hazırlanan yukarıdaki düzenekte birden beşe kadar olan rakamlar her bir karede farklı bir rakam olacak biçimde yazılıyor. Sonrasında bir oyuncu yan yana olmayan iki kare seçiyor. Oyuncunun seçtiği karelerde yazan rakamların çarpımından bu karelerin arasında kalan kare ya da karelerde yazan rakamların toplamı çıkartılarak oyuncu puan belirliyor. Örneğin bir dizilim vermiş. Yukarıdaki düzenekte bir oyuncu üç ve dört rakamlarının bulunduğu kareleri seçerse üç çarpı dört, arada kalanlar iki ve beş olduğu için bunların toplamını buradan çıkartan oyuncu beş puan almış. Düzenlediği bir oyun düzeneğinde bir oyuncunun alabileceği en yüksek puanla en düşük puan toplamını istiyor arkadaşlar. Burada şimdi en yüksek puan arkadaşlar neyle neyi seçersek olur? üç ile beşi arkadaşlar. üç ile beşi seçtiğimizde çarptığımızda on beş arasında dört kaldığı için on bir olur arkadaşlar. En düşük arkadaşlar bir ile beş seçerse alır. Çünkü niye bir çarpı beşten beş gelir. Arasında kalan rakamları topladığımızda dokuz olur. beşten dokuz çıkarttığımızda eksi dört. Bu ikisini topladığımızda yedi, yedi puana ulaşırız. Üzerinde birden altıya kadar farklı sayıda noktaların bulunduğu bir küp ok yönünde hareket şeklinde gösterilmiştir. Karşılıklı üzerinde bulunan sayıların toplamı yedi olduğu bu küp aşağıda gösterilen oklar yönünde tarif edilen şekilde hareket ettirilirse nokta işaretinin olduğu yere getiriliyor. Buna göre son durumda zarın üst yüzeyinde kaç nokta bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar burada? Şimdi arkadaşlar ben buradan ne yapıyorum? Bunu ters çeviriyorum. Karşılıklı yüzeylerin toplamı yedi idi. Yani bu beşin karşısında iki var arkadaşlar. üçün karşısında dört var o zaman. birin karşısında da altı var. Ben bu beşi çevirdim arkadaşlar. Buraya beş buraya geldi. dört burada ne şey iki burada yukarıya geldi. Bir tur daha çevirdiğimde arkadaşlar ben bunu adım adım geliyoruz. Ee, buraya ne geldi arkadaşlar şimdi? Zarın üst yüzeyini istiyorduk. Burada zarın üst yüzeyinde iki var. Ben bunu bir tur daha çevirdiğimde arkadaşlar bu sefer ne olacak? üçün karşısında dört vardı. Buraya dört gelecek. Sonra ben bunu arkadaşlar yan çevireceğim. birin karşısında altı var arkadaşlar. Sonra altıyı ters çevirdiğimde arkadaşlar artık bir daha bu üç gelecek aşağıya. üçün üstünde ne vardı? dört vardı arkadaşlar. O zaman en üstte arkadaşlar dört zemine geldi. Zarın üstünde üç noktası bulunur arkadaşlar. Bowling oyunu hatanın sonundaki hattının sonundaki labutları özel olarak hazırlanmış toplarıyla devirme amacı taşıyan bir salon sporudur. Aşağıda gösterilen beş labutlu bir bowling oyununda yapılan her atışta devrilen labutların üzerinde yazan sayıların toplamı kadar puan kazanılmaktadır.
Bir atışta tüm labutların devrilmesine strike denir ve strike yapan oyuncu o atıştan yirmi puan kazanır. Her bir atış sonucunda varsa devrilen labutlar bir sonraki atıştan önce özel bir makine tarafından yeniden dizilir. Bu oyunu oynayan Levent üç atış yapmış ve toplam kırk bir puan kazanmıştır. Buna göre Levent'in devirdiği toplam labut sayısı en az kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi biz en azı istiyoruz arkadaşlar. En az. O zaman en yüksek labutları devirmesi lazım. Burada baktığımızda en yüksek labutlardan arkadaşlar üç atış yapmıştır. Şimdi beş, üç var. Şimdi arkadaşlar benim kırk bir puan tamamlamam lazım. Şimdi şuradan şöyle diyelim. Strike yapmış olsa bir kere arkadaşlar, yani hepsini devirmiş olsa bu arkadaş ne yapar arkadaşlar? yirmi puan kazanıyor. Hepsini devirdiğinde bakın bir atışta yirmi puan kazandı. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane labut devirdi burada. Sonra arkadaşlar geriye kaldı yirmi bir puanımız kaldı. Bu yirmi bir puan içinde benim elde edebileceğim en yüksek puanı elde etmem lazım. beş, dokuz, on iki yapsak arkadaşlar buradan, yani üç tane devirmiş olsa geriye ne kalır arkadaşlar buradan? dokuz kalır. Yani buradan üç labut devirdi. Geriye dokuz puan kaldı. Bu dokuz puanı elde etmek için beş ile dördü devirse, yani iki labut daha devirse toplamda on tane labut devirmiş olacaktır bu arkadaş. Geldik arkadaşlar yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda demiş bir oyun düzeneğinde birden dokuza kadar numaralandırılmış buton biçiminde dokuz lamba bulunmaktadır. Bu lambaların her birinin üzerine basıldığında lambanın kendisiyle birlikte o lambaya bir doğru parçasıyla bağlı olan lambaların her biri yanıyorsa sönmekte, sönüyorsa yanmaktadır. Başlangıçta tümü sönük olan bu lambalardan numarası tek sayı olanların üzerine sırasıyla bir kez basılıyor. Buna göre son durumda bu dokuz lambadan kaç tanesi yanar diyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? Hepsi sönük. Ben buradan ne yapıyorum arkadaşlar? Tek sayı olanların üzerine sırasıyla basıyorum. Yani bire bastım yandı, bir yandığı için iki yandı arkadaşlar. Sonra aynı zamanda dört yandı. Sonra üçe bastım arkadaşlar. üç yandı. O zaman iki söndü, altı yandı. Ondan sonra arkadaşlar teklere basmaya devam ediyorum sırasıyla. beşe bastım, beş yandı. O zaman ortak kenarlı olanlar iki söndü. iki sönüktü, iki yandı. Bu yanıktı, bu söndü arkadaşlar. dört yanıktı, dört söndü. sekiz kapalıydı zaten arkadaşlar. sekiz yandı. Ondan sonra arkadaşlar ne yaptık? beşten sonra yediye bastım. yedi yandı. Bu söndü arkadaşlar. Sönüktü, bu yandı. Sonra sekiz yanıktı, sekiz söndü arkadaşlar. Ortaklar yine bitti. Sonra arkadaşlar dokuza bastım. dokuza basma dokuz yandı. Bu söndü. Sönüktü, yandı. sekiz sönüktü arkadaşlar. sekiz yandı. En son ne istiyor arkadaşlar? Kaç tanesi yanıktır diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane lamba en son adımda yanıktır arkadaşlar. Sınırları aşağıdaki haritada gösterilen A, B, C, D, E, F şehirlerinin takımları bir spor turnuvasına katılmıştır. Düzenlenen bu turnuvada ilk turunda her bir şehir takımı kendisine haritada ortak sınıra sahip olmayan bir takım ile eşleşmiştir. Buna göre ilk turda birbirleriyle eşleşen takımların şehirleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. E şimdi bir şeye bakarsak arkadaşlar bir sıralamadan başlayalım. Şimdi C şehri arkadaşlar bakın E'ye ortak, B'ye ortak, A'ya ortak. Yani D veya F ile eşleşmesi lazım. Bunu F ile eşleştirsek arkadaşlar bakın C ve F gitti. E geldik arkadaşlar buradan E'ye.
Bakın E, B ve D ile ortak. O zaman E'nin de bu mantıkla arkadaşlar A ile eşleşmesi lazım. Veya pardon E, B ile ortak değil. O zaman arkadaşlar A ile D'nin eşleşmesi lazım. E ile de B'nin eşleşmesi lazım. E bu sıralamaya baktığımızda hangi şıklar arkadaşlar? C, F, E, B, A, D. A şıkkında doğru olarak verilmiştir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.